Merhaba, ben Nisa. Bugün çizgi karelerin hayat bulduğu, hayalin hareket yolculuğuna dönüştüğü bir yolculuğa başlıyoruz. Animatik Evren'in ilk bölümünde Flow, Bir Kedinin Yolculuğu, Letonya, Belçika ve Fransa ortak yapımı yaklaşık 85 dakikalık bir animasyon filmi. Yönetmenliğini Gints Zilbalodis'in üstlendiği bu eser, görsel olarak çarpıcı ve duygusal bir hikayeyi minimalist bir dille aktarıyor. Film, büyük bir sel felaketinde evini kaybeden yalnız bir kedinin yolculuğunu merkeze alıyor. Kedi, sel sonrası sularla kaplı bir dünyada hayatta kalmak için bir tekneye sığınıyor ve burada farklı hayvan türlerinden karakterlerle karşılaşıyor. Köpek, lemur, kapibara ve sekreter kuşu gibi karakterler kedinin yalnızlığını ve macerasını derinleştiriyor. İnsan karakterlerin bulunmadığı bu evrende diyaloglar yerine beden dili, ifadeler ve doğal hayvan sesleri aracılığıyla anlatım sağlanıyor. Bu da filmi geleneksel animasyonlardan ayıran en belirgin özelliklerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Film boyunca dayanışma, farklı türlerin bir arada yaşaması, hayatta kalma mücadelesi ve ekolojik kriz temalarını bol bol görüyoruz. Sel, insan müdahalesinden bağımsız bir doğal felaketi olarak ele alınırken, hayvanların birlikte hareket etmesi ve birbirine destek olmaları dönüştürücü ve umut dolu bir mesaj gönderiliyor izleyicilere. Görsel olarak film tamamen özgür ve açık kaynaklı yazılım olan Blender yazılımı kullanarak oluşturulmuş ve renk paleti, ışık kullanımı ile atmosferi destekleyen detaylı bir dünya tasarımıyla adeta bir görsel şölen sunuyor. Müzik çalışması Rihards Zalupis ve Gints Zilbalodis tarafından hazırlanmış. Bu da filmde sessiz anlatımı destekleyen melodik ve duygusal bir katkı sağlıyor. Eleştirmenler filmi sözsüz ama güçlü anlatımı ve estetik bakımından etkileyici görselliği nedeniyle övgüyle değerlendiriyor. İzleyiciler özellikle hayvan davranışlarının gerçekçi betimlenmesini ve karakterler arasındaki ilişkiyi öne çıkarıyor. Film, Avrupa Film Ödülleri'nde en iyi animasyon ödülüne layık görülmüş ve Oscar yolculuğuna dikkat çekmiştir. Ayrıca bazı yorumlarda sel ve yükselen kuş metaforları post-apokaliptik bir dünyanın ve ruhani bir yükselişin sembolü olarak yorumlanıyor.
Flow, Bir Kedinin Yolculuğu, insansız bir dünyada hayatta kalma, dayanışma ve ekolojik farkındalık temalarını işleyen meditatif ve şiirsel bir animasyon deneyimi sunuyor. Minimalist anlatımı, görsel zenginliği ve karakterlerin duygusal yolculuğu ile hem genç hem de yetişkin izleyiciler için anlamlı ve etkileyici bir film olarak öne çıkıyor. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın.